Hepinize merhabalar. Bugün e, size üzücü bir haber vermek için geldim. Arkadaşlar ben ne yazık ki artık video çekmeyi bırakacağım. Neden? Neden diye sorarsanız arkadaşlar çünkü abone sayım farkındaysanız beş ve bu çok az. Yani yani e, Türkiye'deki ya da dünyadaki, Türkiye diyelim hadi. Türkiye'deki yarı insanın zaten benim kanalımın oluştuğundan haberi yok. E yani ben ne yapacağım arkadaşlar? Video çekiyorum eyvallah da yani video çekmenin bir anlamı yok ki artık. Yani bundan sonra. Ama eğer yani size bir haber daha vereyim. Eğer e, kanalım yani on, on beş ya da ne bileyim yirmi olursa yeni video çekmeye başlayacağım arkadaşlar. O yüzden sizden bir ricam olacak. Lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Çünkü çok az. Yani benim bir tane kankam var. Sınıftan arkadaş Berra diye. Onun da kanalı var. Ama o şu an eğer bu videoyu e, söylüyorsa yanlış anlamasın. Videosu biraz donuyor. Ya da bazen kalitesi. Eğer o videoyu şu an şu anda izliyorsa özür dilerim ondan ama bunu söylemem gerekiyordu. Ama onun altmış beş abone. Nasıl oluyor arkadaşlar? Nasıl oluyor yani, hem kalitesiz ama altmış beş abone. Adı My Name is Azra, bakabilirsiniz oradan. Yani ben çok şaşırıyorum. Benim videolarım kaliteli. Yani onun kankamın kalitesizken altmış beş ama benimki beş. Nasıl oluyor anlamadım. O yüzden sizle beraber son bir oyun çekmek istedim. Böyle bir şey. Bu yaratığı tanıyorsunuzdur. Böyle. Şimdi size oynayacağız. Arkadaşlar bu yaratık biraz bazı, bazı çocuklar korkabilir. Aha da uçtu gitti. Nereye gideceğiz sanıyor ki? Bakın şuradan kırmızı ışıklı olan o şu an labirenti onun yanına doğru giderek çözmen gerekiyor. Bakın arkadaşlar orada. Orada durdu. Bu garip lan. Çok garip. Vallahi billahi çok garip. Tipe bak. Sanki korkuyoruz da. Allah Allah. Nereye gitti arkadaş? Ya yanına geliyoruz gidiyor. Yanına gidiyoruz. Aa, bakın orada. Aa, çabuk çabuk dur. Şu koşma şeyini açayım. Hı. Ya. Allah Allah. Sapık mıdır nedir ya? Azıcık yakınlaştıralım. Allah Allah. Orada bakın arkadaşlar. Dur, orada kapı var mı? Yok, burada yolun sonu değil ve selamun aleyküm. Tipi bak. Hapşur, hapşururken hani ağzımızı kaparız ya, ya da aa yapınca kaparız ya.
Estağfurullah, yarı kemik yedi deri kalmış arkadaşlar. Acık bir şey ye, bir şey bir şey. Acık bir şey ye. Şu haline bak. Yarı kemik yarı deri kalmış. Deri bile yok, kemik var bildiğin. Allah Allah. Benim fenerim kapalı mı? Ah iyi. Allah'ım. Allah'ım çıkmıyor lan, sinirim bozuldu. Hey. Ben neredeyim? Lan bismillah. Lan burası neresi? Bülbül derisi. Allah Allah. Yoklar ya. Allah Allah. Neredeler arkadaşlar? Göremiyorum. Allah Allah. Gitmiş ta diğer uca. Allah'ım. Veremiyorum. Bulamıyorum. Ne yapacağız? Neyse şuradan hemen şöyle bir geçtik. E, labirentimiz oluyor. E, e, bulamıyorum arkadaşlar. Ta diğer uca kadar gitmiş. Bakın şurada cücücük kalan benim. Cücük kaldım lan orada. Bit kadar. Görünmüyorum bile. He. Aha orada. Aha aha aha. Bakın arkadaşlar orada orada gidiyor gidiyor. Allah. Ah hayır ya. Uf yine kaçırdık. Dur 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 şöyle yaparsak daha kolay olabilir. Aa, orada. Ve yakaladım. Evet. Tibaba. <laughs> Dörte bak. Arkadaşlar. Dur şimdi üstüne tırmanacağım. Uy, uy, uy. Kafanın üstünde hala çık. Ya bir dur lan olduğun yerde. İki saniyede bir bir metre uçuyorsun. Maşallah bacaklarında çok hızlı baya baya koşuyorsun. Arkadaşlar. Ya ben buradan nasıl gideceğim ya? Aha. Katil mi var lan orada? Gustos diye. Allah Allah dur. Katil. Katil mi o? Oyun yenilenmiş olabilir çünkü ben bu oyunu bayağıdır oynamıyorum. Roblox oynuyorum ama bayağıdır oynamıyorum bu. Eee... Arkadaşlar. Eee... Allah Allah bulam. Aha orada şu anda yürüyor arkadaşlar. Orada şu anda yürüyor. Ee, bulamıyorum. Ee, aa, ben kaybettim kendimi. Hayır. Ya dur arkadaş şunun yanına gideyim de videoyu bitireceğim ya. Allah Allah. Geç geç geç. Arkadaşlar sıkıştım. Aman. Allah Allah. Kaldık, ne yapacağız? Koş kızım koş. Dur ayarlar. Hedef bilgisi dolu. Hedef işaretleyici üzerinde karakter rotasyonu üzerinde. Üzerinde üzer o ayrı mı birleşik mi? Yok yok birleşikmiş. Neyse arkadaşlar. Ee, izle ne oluyor? Hedef hiçbiri. Neyse geç bunu geç. Kapalı lan. Aa. Hı. Ya ay.
Arkadaşlar çıkamıyorum, ne yapacağım? Ee, ya of bir yer ya şu ayarlara basıyorum ama olmuyor nedense. Heh, oldu tamam. Şu canavar nerede? Tatlı canavar, güzel canavar, şirin canavar. Allah'ım. Heh, dur dur buldum galiba. Ya ışık yok ki arkadaşlar, sıfır ışık bildiğin. Ay dur ay oy. Duvara çarpa çarpa dayak yiye yiye geçiyoruz ya. Ah. Neyse arkadaşlar, bunun geleceği belli değil. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, videonun başına zaten söylemiştim. on on beş ya da yirmi olunca yeni video çekmeye başlayacağım. Ha bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Bir tane karar aldım ben. yüz elli yüzü geçince yüzümü göstereceğim artık yani. Ee, evet arkadaşlar. Bu benim son videomdu. Ee, hoşça kalın. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.